Adım Hüsmen Kök. 1934 Bulgaristan doğumluyum. 1935'te Gelibolu'ya geldik Bulgaristan'dan. Evreşe'ye yerleştik. Evreşe'de ilkokulumu orada okudum. Ondan sonra annem vefat etti. İkinci anne geldi. Ondan dört kardeşim de ondan oldu sonra. O günlerde 1940 senelerinde çok kıtlık, Alman harbiydi. Çok kıtlık oldu. Çok zahmetli insanlar oldu. Aç kalmadık ama yani çok zor günler geçirdik. Babam 6 kilo buğday bulmuş. Beni getirmiş. Nereden getirdiyse. Dışarı kazalardan alamıyoruz buğdayı biz. Yalnız şeyden, kendi Çanakkale'den almamız lazım. Bu Şarköy'den almış gelmiş. Beni dediler sen bunu götür değirmene, buradan <laughs> öğütsünler, al gel. Ben daha giderken küçük kotlan deriz biz, küçük şeyi, fırını yakmışlar. Ben gittim, orada bekliyorum, benim sıram geldi. Başka bir delikanlı var orada Süleymaniye köyünden. Belki onlar da açtılar. Ne bekliyorsun paşam dedi. Dedim böyle böyle bizim işte burada unumuz olacak. Ya sen git dedi abi, ben gelsin atlan alsın dedi. Ay Allah, benim de hoşuma gitti. Ben gittim eve. Ne oldu dediler, dedim böyle böyle abim gidip alacakmış. O da bir atladı ata gitti. Bakmış öğütülmemiş, dönüp gelmiş. Ondan sonra sen işini yapmazsın ha, ben orada güzel bir sopa yedim. Çünkü fırın yanıyor, herkes aç. Ondan sonra tekrar gitti abim aldı <laughs> unu geldi. Ve böyle bir şeyimiz, anımız oldu. Kardeşim oldu işte Ali, 40 doğumlu oldu. Yeni anneden. Şeyden geliyor, bahçeden geliyor. Amcamın ailesinden beraber. Çocuk ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Bir çoban görmüş orada, Armutluk mevkii var. Koşa koşa gelmiş. Yenge demiş, ne ağlıyor bu çocuk? <laughs> Süt yok ki onun annesinde. Emiyor emiyor aç demiş.
Torbasında ekmek yokmuş, sadece peynir varmış bir parça. O peyniri vermiş. Hemen oturup orada yemiş peyniri annem, yani ikinci annem. Hemen süt gelmiş. Hemen süt gelmiş. Doyurmuş çocuklarını. Bebek o zaman. Doyurmuş, onu eve getiriyorlar. Çok çok zahmetli, çok zahmetli oldu Alman Harbi. Çok zahmetli oldu. Yani para geçmiyor. Başka yerden alamazsın. Alamazsın. Babam gidiyor şeyden, Şarköy'den 60-70 kilo bir zahire alıyor. Atın üstüne koyuyor. Geliyor oradan. Önüne deveciler çıkıyor. İndir bakayım şeyi. Neden? Bizim çocuklar daha aç. Olur mu dedi ya bunu diyor. 12 ailemden 12 insan diyor bunu bekliyor. Çocuklarım bunu bekliyor. İsterseniz alın, siz kalabalıksınız çünkü, isterseniz bırakın diyor. Konuşuyorlar kenara çekilip gece yarısı. Bırakın demişler gitsin. Oradan geliyor. Tam koca dereyi geçecek. Orada hayvan bir su yirimine düşüyor. Çuval da düşüyor. Ne çıkarma ne alma. Böyle dinliyor şeyi. Ses dinliyor. Bir çoban sesi, çan sesi geliyor. Orayı koşuyor gidiyor. Bir çoban. Çobandan sonradan da görüştük biz. Ne oldu diyor. Böyle böyle atı düşürdüm diyor. Sen diyor acık bana yardımcı olursun. Olur mu amca diyor. Geliyor. İkisi beraber atı çıkarıyorlar. Çuvalı çıkarıyorlar. Tekrar sarıyorlar üstünü. Sonradan o adam geldi gene benim yanımda görüştü. O bana böyle böyle yardımcı olmuşsun dedi Gelibolu'da. İlkokulu okurken ben öğretmen bende bir şey hissetmiş yani. Böyle şiir okuturdu bana. Böyle böyle yapıyor, okuyormuşum. Ya diyor bunda bir <laughs> şey var, bilgi isteği var diyor. Bunu babama haber yolluyor. O zaman da Savaştepe Okulu vardı. Böyle böyle diyor, ismini diyor Savaştepe Okulu'na yazacağım diyor. İster misiniz? İsterim diyor babam. Ama eve geliyoruz kadınlar, amcamın ailesi falan. Aman biz gurbetlikten geldik, gene mi dağılacağız? Olmaz. Olmaz dediler, yollamadılar beni. Yollamadılar. Bizimle beraber giden arkadaşlarımız hepsi emekli oldu. Kimisi başka okullara gitti. İşte böyle çocukluğumuz böyle geçti yani. Hayvan otlatmakla, at otlatmaktan her gün işimiz böyleydi.
Evreşe'de benim ustam Ahmet Fidan vardı. Onun dükkanı vardı. Ben hem okula gidiyordum, son 4. sınıftım. Hem okula gidiyordum, hem onun işine gidiyordum o dükkana. O adam çok ustadı, Bulgaristan'dan gelme o da. Yani böyle deriyi hayvanın sırtından alır, hayvanın sırtına geçirir. Yani kendi pişirirdi deriyi, kendi şey yapardı. Onun yanında çalıştım 4 sene. Hem okula gittim, işte okuldan sonra da çalıştım. Orada işim, mesleği öğrendim. Gelibolu'ya geldim. 51'de. 51'de Gelibolu'ya geldim. Gelibolu'da Tabak Mehmet'in yanına işçi olarak girdim. Tabak, o kendisi tabak ama deri bol. Deri kendisi tabak olduğu için ben onu kese, yamuk kese, doğru kese orada mesleği iyice öğrendim. <laughs> Ondan sonra askere gidince kadar orada çalıştım. Askerde Çanakkale'ye geldi gemimiz, mayın gemisiydi. Çanakkale'den izinli geldiğim zaman gene orada çalışırdım. Yol paramı <laughs> alırdım. Öyle bir güzel işim vardı. Bunu da o işte çıraklığımızdan sonra da ustalığımıza başladık. Kendimiz askere gittik o zaman. Askerlik 3 senede o zaman bari asker oldum. 3 sene askerlik yaptık. Geldim. Bu sefer kendime dükkan açtım. Çarşıda. O dükkanda çalışırken çok güzel işim vardı. Saraçlı çok geçiyordu o zaman. Traktörler çıkınca bizim iş tavsadı. Yok. Bitti iş. Ne yapalım dedik. Biraz döşeme yaptık. Olmuyor, geçim yok. Ondan sonra fabrika açıldı. Ağır bakım fabrikasına gittim. İmtihanla aldılar beni. İşte fabrikaya arkadaşlarım biri geldi. Abi dedi, sen fabrikaya girer misin? Girerim dedim ya. Ne yapayım dedim. Burada işimiz olmuyor artık. Tamam dedi. İmtihanlar açılmış. Gittim. İmtihan ettiler. Zaten bende başka saraç yok. <laughs> Girdik. Oradan 22 sene çalıştım fabrikada. 6 sene, 6,5 sene ustabaşılık yaptım Saraçhane'de. 12 sivil işçi vardı. 18'de asker. Birliklerden topluyorlardı askerleri. Terzileri, şunları bunları, eli makas tutanları. Bunları böyle çalıştırdım yani 6,5 sene. Oradan da emekliliğimiz geldi. Emekli oldum. Her zaman dua ediyorum bizi emekli edenlere. Allah bin bin şükür. Yani şimdi emekli olmayaydık biz. Ne yapıyorduk? Ne yapardık şimdi biz? Sadece evimiz kendimizin, bir de kira ödüyoruz şimdi biz yani. <laughs> Bir kira ödüyoruz ya. Emekli olduktan sonra tekrar dükkanımı açtım. Tekrar dükkanımı açtım. Belediye fırının karşısında dükkanımı açtım. Orada da epey çalıştım.
Çocuklarım oldu. O 61'de evlendik. 61'de evlendik. Çocuklarım oldu. İşte 3 tane çocuğum oldu. 2 kızım, bir oğlum var. Onlar da hepsi okudular Allah'a şükür. En büyüğü deniz subayı oldu. 2. numara öğretmen. 3 numarada eczacı kızım benim oldu. Hepsinden memnunum. Hepsi de böyle yani seçilmiş evlat oldular. Allah razı olsun hepsinden. Kardeşim çalıştı benim yanımda. Başka çocuklar da vardı ama onlar birkaç gün çalışıp kaçıyorlardı. Yahut da annesi, ninesi gelip ay bu çocuk çok boyanıyor, çok şey yapıyor falan. Alırlardı çocuğu bizim. Yani. Bizim işimiz boyalı. Kendimiz yapıyorduk deriyi. Burada memur adam. Getirdi kumaşını, koltuklarını kaplayacağız. Şimdi kestik, biçtik. Kumaş böyle gazeteyle ölçü ölçü zor getirdik. Adam geldi sahibi, dedi fazlası nerede kumaşın? Dedim zaten yetiremedik. Bu dedim böyle şey oldu. Noksan geldi bu kumaş ama biz gazeteyle ölçe ölçe bunu tamamladık dedim. Yok dedi kumaş şey. Belki dedim gidelim soralım Rıdvan'a. Belki o noksan verdi bize kumaşı. Gittik sorduk. Yok abi dedi, siz 14 metre dediniz, 14 metre verdim ben dedi. Allah Allah. Geldim sonra yanında başka çocuk da var çalışıyor. Süleyman kardeşim de var. Dedim abi sen şimdi dedim git bir saat sonra gel bana, tamam mı dedim. Tamam. O çocuğa sordum. Burayı sordum. Arkada ayrıyeten bir ardiye vardı. Orada kesim biçim yapıyorduk. Dediler böyle böyle. Yok abi zor yetiştirdik zaten dediler ya, biz bunu keserken yapamadık. Adam geldi. Usta dedi özür dilerim. Neden? Benim hanım dedi perdelik olarak kesmiş kumaşını dedi. Abi dedim bak yaşlı başlı adamsın. Memursun. Şimdi dedim burada bak gençler var. Ben dedim bir şey yapmam. Kavga etmem. Kavga bilmem hiç dedim ama sana dedim burada iki tokat atarlar. Rezil olurdun dedim. Sen bizi doğrudan doğru hırsız yap. Aman özür dilerim, özür dilerim. Ya özür dilerim olmuyor bu iş dedim. Sen baştan dedim şeyi sor. Ondan sonra yahut da ben onu şöyle dedim. Git şuradaki esnaflara sor. Bu adamlar hırsızlık yapar mı yapmaz mı? Yapmaz. Ne diyecekler sana ona göre gel dedim. Sana o kadar kumaş parası vereyim ben dedim. Böyle bir hikaye geçti başımdan.
Emekli olamadım ben. Emekli olamadım çünkü oradan çıktım, gene dükkan açtım. Belediye fırının karşısında. Orada çalıştım. Oradan sonra artık şey oldu. Yani müşterilere, bizim zamanımızdaki müşteriler değil. Başladılar beni aldatma. Alıyor, ölçeyim getireyim diye gidiyor. Şu yapıyor, bu yapıyor, dedim bu iş olmayacak. Orada kapattım orasını. Ondan sonra Eczacı Hanım'la başladık. Burada o da dükkan açmıştı. Orada çalışıyoruz. 25 seneden beri, 25 seneyi geçti yani eczacılığımız bizim. İşte geliyorum burada öğlene kadar duruyorum. Öğlenden sonra <laughs> paydos ediyorum, gidiyorum. Bana istirahat veriyorlar. Şimdi ben emekli oldum. Dedim Kur'an'a gideyim ben. Bir hoca Kur'an kursu açmışlar büyük camiye. Gittik. Gittim, ben de gittim. Orada Kur'an'ı öğrendim. Ondan sonra hacca gittim. Ondan sonra hacca gittim. İşte nasip etti Allah. Ondan da geldik. Avcılığı bırakmadım. Avcılık beni bırakıncaya kadar, yani geçen sene bıraktı. <laughs> Avcılık beni bıraktı. Ben bırakamadım. Hani bir hikaye var. Adam kızı gelmiş. Şikayet etmiş kocasından. Demiş benim işte eşim içki içiyor. Kumar oynuyor. Vazgeçer kızım dermiş. İşte şu oluyor, bu oluyor demiş. Şimdi avcılığa başladı. Ha şimdi demiş oldu iş. Tamam iş bitti artık demiş. Yani o avcılık her şeyin sonu olmuş yani. <laughs> Demiş tamam şimdi artık iş gelmez eve demiş bu adam. Geldik işte çocuklarımızın İzmir'e yerleşmesi bize şey oldu, aşı oldu. Gidiyoruz geliyoruz hanımla beraber. Bakıyoruz zeytinlere, kimisi küçük, kimisi büyük, kimisi büyük tarlalar var. Ya dedik bizim ufak bir tarlamız var. 3,5 dönüm. Evreşe'de. Dedik burayı biz zeytin eksek olur mu? Olur. Geldik zeytin ektik. 17-18 sene oluyor. 4-5 seneden beri mahsul alıyoruz. Geçen sene yağmur vurdu, alamadık. Ya sadece yiyeceğimiz çıktı yani. Şimdi onunla uğraşıyoruz. Ben dışarıdan adam tutup, kazdırıp, biçtirip, kestirip bu işi yürüttüm. Aşağı yukarı 18 sene oldu. Bütün çocuklarıma, torunlarıma yağı, zeytini çıkıyor, bir de satıyorum yani. Bir tondan fazla zeytin aldım evvelki sene ama geçen sene yağmur vurdu. Şimdi senin daha rahmetli dedeni bilirim. Ondan Allah rahmet eylesin. Amcandan çok avcılık yaptık ilmiyle. Çok avcılık yaptık. Ama Sonunda benim yaptığım iş, tabii koşumculuk bitti. Tabanca kılıfı, bıçak kılıfı. O zaman millete bir tabanca dağıttılar. Böyle başım. O zaman eczane mesela 6 reçete günde yapardı. Kazanırdım mesela 10 lira. Ben 30 lira kazanırdım. Eczaneden fazla para kazanırdım ama İzmir'e, İstanbul'a hep böyle yolluyordum. Bekliyorlardı adamlar çünkü herkes. O işi devam ettirdim. Sonra o da tavsadı. Yani o da fabrikalar başladı yapmaya. Bizim işe gene şey oldu. Şöyle biz hani kendimizi övmek gibi olmasın. Nereye telefon etsek malımız gelirdi. Bursa'dan, İstanbul'dan. Hala da esnaflarla şeyiz, bağımlıyız yani. Allah'a şükür. Hiç kimseye de mahcup olmadık. Hiç kimseye de şey yapmadık. Hala da yapmaya çalışıyorum. Şimdi geçen sene bu evvelki şeyden benim eski sularda yapmıştınız ya. Evet. O zamandan kalma adam araştırmış. Üniversiteden İstanbul'dan. Amerika'dan bir adam geldi. Dedi, İsmail Usta sen misin? Benim dedim. Yeni yaptırdığımız evin altında böyle küçük bir yer var. Orayı taşıdım dükkanıma. Dedi bana da dürbün kayışı yapar mısınız? Bu Alman şeyi dedi. Dürbünü buna ben kıyamıyorum dedi. Tamam dedim, yaparım. Benim işim o zaten dedim. Fabrikada yaptığımız iş o. Ona bir dürbün kılıfı yaptım. Adam uçtu. Düşüreceğim diye korkuyorum diyor. Çok kıymetli bir diyor Alman şeyi diyor. Amerika'dan ama Alman dürbünü bu diyor. Alman harbinden kalmış. <laughs> Öyle unutamadım. Oldu. Bir günde şey var. Kolordu komutanıymış. Eskiden. Gelibolu'da. Geldi çantasına bir böyle perçin vurulacak. Gezmiş gezmiş yok. Adam işim var demiş, şey demiş, dönmüş gitmiş. Bize geldi. Biz de müşteri kim olursa olsun elimizden geldiğini yapardık. Hala da öyle. Hasta çocuklar var, şunlar var, bunlar var. Bir yeri kırılıyor, bir şey yapılıyor, bir şey yapılıyor. Ben onlara kayıştan şey yaparım, şu yaparım, bu yaparım. Doktorlar hayret eder. Ya böyle usta var mı Gelibolu'da? Var diyorlar ya. Ya ben ayakta dursun adam diye yapıyorum. Benim nasihatım şöyle. Ben hani doğdum, büyüdüm, çalıştım. Hala daha çalışıyorum. Hala daha çalışıyorum. Şimdi hani benim yaptığım işi daha kimse yok burada yapan. Çiçek durulacak. Keşan'a gitmesi lazım adamın. Geliyorum ben onun çiçeğini vuruyorum. Yani 2,5 lira veriyorum, bana 10 lira veriyor dedim. Neden ya, ben bu kadar istemem. <laughs> Sen hakkı senin. Ha, hakikaten böyle yani bizim artık böyle parmakla gösterilir kaldı yok yapan adam. Çocukların okuduğu zaman çok paraya ihtiyacım oldu benim. Hele bu eczacı hanıma çok malzeme istiyorlardı, şunlar bunlar. Bir de bu yalnız gidip çarşıdan alamıyordu. Bir tane lazımsa 5 tane giden 5 tane alırsam giderim derdi. Var İstanbul'u çocuklar geliyor. Onlar geliyorlardı. Onlar ona yardımcı oluyorlardı ama para gidiyordu. O zaman bu Bayraklı Dede var ya, onun Bayraklı Dede'nin bayraklarının emanet şahmet, sen diker misin dedi bana. Dikerim dedim abi. O zaman da ağır bakımda da çalışıyorum. Başladım bana bayrak dikmeye. Ama çok, çok bayrak diktim. Yani yüzlerce, binlerce bayrak diktim. Ben kesiyordum. Yıldızını, ayını kesiyordum. Hanım da onu bütün gün benim makinede dikiyordu. Bütün gün dikiyordu. Ondan da çok güzel para kazandım. İşte o zaman Allah yardım etti. İşte bir yerden bir yerden oluyor. Bu kızımıza yardım ettim o zaman. Çok yardım ettim.